Daha da çok insan fotoğraf ve ipucu gönderiyor. İzler tavuk restoranının yanında, bankanın arka sokağında. Bu kadar çok olduklarını bilmiyordum. Dur. Yemek arabası, tavuk restoranı Büyük bir çember bu.
Okul ve banka. Lens bu çemberin merkezindeyse burada olmalı. İnşaat alanında olmalı.
Triton! Süper!
Çocuklar, çocuklar hemen buraya gelmeniz gerekiyor.
Neden? Evet Dolly, burada pratik yapıyoruz.
Bunu görmeniz lazım.
Seni sonra ararız Dolly. Hey Dylan, kapatsana artık.
Ha? Ne kaba. İyi o zaman kendi bulmak zorundayım demek.
Görünüşe göre artık aramaya gerek yok.
Hayır hayır dostlarım, neşelenin. İnsan yeteneği ve dehası takdir edilmediğinde ne kötü hisseder bilirim.
Bu Cyclops. Demek ki Bayan Akni Corona Lens'in nerede olduğunu biliyor.
Tam burada ve şurada da.
Bunun uzun süre dayanacağını hiç sanmıyorum.
Biliyorum ama şu an yapabileceğimiz en iyi şey bu. Eğer Akni bizden önce lensi ele geçirirse biz bir plan kurana kadar Triton bunu kullanıp biraz zaman kazanabilir.
Eğer zaman kazanabilirsek tabii. Size söylüyorum, Akni o şeyi bizden önce bulacak. Ryan sağ olsun tüm gün lensi aramak yerine yaşlı bir kadının gözlüğünü aradık. Resmen boşa zaman harcadık baba.
Çok üzerine gidiyorsun. Doğru olduğunu düşündüğü şeyi yapıyordu.
Hayran sitesine baktınız mı hiç? Her yerden bir sürü teşekkür mesajı var.
Yaptıklarımızdan sonra aldığımız tüm teşekkürleri hak ettik.
Hey Dylan, aklıma geldi de Dolly aramadı mı?
Hı. Cevap vermiyor.
Belki aşçılık dersindedir.
Önemli bir şey söylemek istiyor gibiydi.
Tekrar arar. Bu ne peki?
Hı? Bu Doktor Noh'la korunmak için yaptığımız bir şey canım.
Ha.
Korona lensten yayılan çekirdek enerji ışık ve ışık seyahat ettikçe zayıflar.
Beni görmezden gelip sonra da canları istediğinde arayabileceklerini sanıyorlar. O lensi bulayım da görün siz. Onların yardımına ihtiyacım yok. Geldik. Beni izle.
Lens'in burada olduğunu mu düşünüyorsun? Peki neden Cyclops'un kafası karışmış?
Çünkü tam yerini o da bilmiyor. Önce zemini tarıyor.
Hey! Böyle şeyleri paylaşmamak kabalıktır. Keşke bir şekilde Lens'i o robottan önce bulabilsek.
Buralarda bir yerde olmalı. Buldun mu? Ha? Yukarıda mı? Nerede? Aa, gördüm. Aferin. O çocukların bana bir iyilik borcu var. Ha?
Ha? Tam olarak nerede?
Ha?
Aa, Dolly şu an burada değil.
Dylan, imdat!
Arama sonlandırıldı.
Dolly, Dolly! Ha! Çocuklar gelin.
Bırak beni! Bırak beni!
<laughs> Eğer Lance orada bir yerdeyse onu bulacağım. Ne? Ne? A? Ne? Aa!
Sanırım onu gördüm. Yaşasın. Bayan Akni'ye söyleyeceğim.
Hey, senin derdin ne? Ha? Ona nerede olduğunu söyleyemezsin. Lance'i kendimize saklayacağız.
Bayan Akni, ihanet etmeyi mi planlıyorsun?
Patron, bu kadar kötü bir hamle yaptığına inanamıyorum.
Günaydın. Uyan da balığa gidelim. İyi insanlar için çalışmadığınızın farkındasınız değil mi? Aa.
İşte Bay Diluk. Omuzlarınız rahatladı mı? Artık Lance'i bana verecek kadar iyi hissediyor musunuz?
Aa, bedavaya değil, hayır.
<laughs> Ah, tabii ki değil şaşkın. Ah, işte.
Vay zenginim. <laughs> Oh.
Patron?
Aa! Aa! Yakalayın onu. Kaçacak hiçbir yerin yok küçük kız. Kaçmayacağından emin ol.
İyi misin Dolly?
Ah dostum, burada tek başına ne yapıyorsun ki?
Çocuklar!
Dylan yüzünü kapattığı için çok kötü hissetti.
Hey, her detayı vermene gerek yok. Şimdi o kötü adamları yakala.
Daha fazla yaklaşma.
Dikkatli ilerle.
Doğru. Sonunda beni ciddiye almayı öğrendin. Ben de tehlikeliyim. Hı?
Bu da ne?
Bu Cyclops.
<laughs> Sonunda Lance'in yerini buldular demek. İyi o zaman o çocuklara bir ders vereceğim.
Bu şey çok güçlü.
Birleştirelim hadi. Tobot, Z,
X, Y, Triton birleş!
Triton! Efendim.
Triton, süper patlama.
Süper patlama. Efendim.
Aa!
Triton, süper darbe.
Süper darbe.
Triton, süper düşüş.
Süper düşüş. Efendim.
Başardık.
Çocuklar.
Galiba sinirlenmeye başlıyor.
Yani önceden sinirli değil miydi?
Çok gürültülü benim zavallı değerli kulaklarım.
Ya yuvarlanıp hepimizi ezerse?
Falan boş verin, fırsatımız varken buradan gidelim.
Hayır, daha değil. Bu amatörlere bir dahinin işleri nasıl hallettiğini gösterme vakti geldi. Korona lensi ele geçirmeye sadece bir adım uzaktayım. <laughs>
Dur artık. Yukarı gelemezsin.
Meyveli soda mı? Yapış yapış.
Hemen aşağı insen iyi olur. Yoksa polisi arayacağım.
Oh! Hey bayım, bu ne şimdi? Pişman olacaksın.
Triton!
Hadi daha hızlı tırmanın.
Oh, olamaz. Lens'in o vinçin üzerinde olduğunu size anlatmaya çalıştım.
Ne? Dolly, bunu bize daha önce söylemeliydin.
Triton, süper sıçrama.
Süper sıçrama.
Ha? Triton!
Hey, bizi fark etti. Daha hızlı tırman. Çabuk ol, hepimizi ezmeden alalım onu.
Süper örümcek patlaması.
Süper örümcek patlaması.
Triton, şimşek gücü.
Şimşek gücü.
<laughs> Hadi Triton, bastır.
Ha?
Şimdi mahvolduk. Lensi ele geçirecekler.
Asla olmaz. Triton, süper.
Hayır dur.
Biri bana yardım etsin.
Onu kurtarmamız gerek.
Triton, süper sıçrama.
Süper sıçrama. Efendim?
Teşekkür ederim Tobot.
Aldım onu.